Yepyeni bir Brawl Stars TikTok videosundan hepinize merhabalar arkadaşlar. Geçen videoya her zaman olduğu gibi yetmiş beş bin like istemiştim. Siz yetmiş yedi bin like attınız. Her zamanki gibi yine kotanın üstüne çıktık. Bu sefer arkadaşlar böyle altmış beş bin like istiyorum ya. Az isteyeceğim. Yine gelsin istiyorum. Hadi bakayım. Kırın o like butonunu. Hadi. Videolar her zaman olduğu gibi Larin'den izliyoruz. Kendisine çok teşekkür ederiz ve direkt başlayalım. Oo, adam Türk bayrağı yapmış. Bak beyaz yok ya. O sıkıntı işte. Yalan. Aa, kalbini kırmış, gördün mü? Hep farklı harita ha.
Hadi sen çekil, beceremiyorsun. Hadi ben toplarım burayı.
<laughs> Bu iyi, bu iyi.
Hadi sen çekil. Hadi çekil.
Beceremiyorum ben, toplarım güzel. <laughs> Colt mu söylüyormuş bu şarkıyı? <laughs> Çok iyi. Sözün kaynağını bulmuşlar.
Seni seviyorum.
Aa, abone olmayı unutmayın arkadaşlar gerçekten. Dilerim Allah'tan ömrüm kollarında son bulsun.
Dilerim Allah'tan ömrüm kollarımda son bulsun.
Özledim yaşım. Tamam tamam, bu sefer yapmıyorum. Ne oluyor lan? Aa, bir dakika bir dakika, karakterlerin şeyleri değişmiş. Bir saniye bir saniye bir saniye. Ya abi bir tane sinek var, acayip canımı sıktı ha. Bu Rosa olabilir. Aha bu ne? Bu Nita Nita galiba değil mi? Böyle yapıyor. Bilmiyorum ya. Tam emin değilim.
Bir şey fark ettim. Colt'un yeni skininde iPhone on bir var lan. <laughs> Oğlum daha bizde yok.
<laughs>
Brawl Stars üyeleri bu kadar para mı kazanıyor? Var lan.
iPhone on bir mi var lan harbi?
Oğlum.
iPhone.
Kırmızı tutacak, sepetine atacak. Tuttu valla. Aa çok eski, çok eski. Abi ne kadar eski görüntüler almışlar lan. Colt'un şu tipine bak Allah'ını seversen.
Oğlum bugün annem bana okulda kavga ettiğini söyledi. Evet baba doğru. Bu sebeplerden dolayı okula gönderilmedin, doğru mu? Ee ne yaptın, kazandın mı? Ağzını burnunu kırdım baba. Evet işte bu benim oğlum, aferin oğlum benim, koçum benim be.
Hiçbir şey anlamadım. Aynı anda yapamadınız. Aynı anda yapamadınız buram ya. Ne oluyor lan? Aa bakma. Aa şeylerin içine sıkıştırmışlar onu. Kuru kafaların içine. Ya abi ne istedin sen o Piper'dan? Aa dur. Ne alaka lan? Imposter.
Ne oluyor lan? Ha şeylerin, karakterlerin karakterlerin impostor halleri, e, Among Us halleri. Yeni kostümlerin e, sevinç gösterileri herhalde. Güzel güzel. En güzeli bu zombi bir net yani. Bence Zebani Bo'dan daha iyi zombi bir.
Ay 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 ay, hani ölene dek yanımdaydın, şimdi yarım kaldım, sana kandım, tam bir aptaldım, seviyorum.
<laughs>
Arkadaşlar her an aranızdan ayrılabilirim. Komşu internet faturasını yatırmamış.
<laughs> Komşu internet faturasını yatırma.
Bu nasıl sorumsuzluk?
Son bir dilek hakkın daha var. Dile benden ne dilersen.
Adam Wi-Fi çekiyormuş ya.
Vefat eden babamı görebilir miyim?
Gece en çok ne yapmak isterdin? Neymiş? Oğlum ne biçim, ne kadar alakasız TikTok'lar ya. Hiçbir şey anlamıyorum ya. Ne oluyor lan?
髪型変えても化粧をしても加工がなけ れ ばブスはブス。
Bu ne lan? Ne oluyor lan? Bir dakika, eğer bunlar sinekse bende de var o. Aa, oha çok güzel. Abi çok güzelmiş ya.
Final brain cell.
<laughs> Aa. İyi fake hatta. Oo çok iyi fake atıyor. Vay. Kafasında.
Hold up. Hold up.
Ne oluyor lan? Oğlum TikTok'lar bayağı değişmiş izlemeyeli ha.
Düzeltmem gerek bu işi, düzeltmem gerek çünkü.
Ha, düzeltmen gerek. Doğru, doğru, haklısın. <laughs> Ee, git ışınlan onu öldür. Ne oluyor lan? Ah. Ben Surge ışınlanacak derken Spike ışınlandı. Arkasında yine adamları var. Berat Orkun da aralarında lan. Oğlum her yerdesin Berat. Aa, mezar. Mezarını kazdılar. Güzel. Bu TikTok güzelmiş.
Girl.
Aleyküm selam.
Aleyküm selam.
Selam aleyküm.
Selam aleyküm. Bu ne? Oğlum anlamıyorum ben. Gerçekten anlamıyorum. Sadece izliyorum böyle. İyice mallaştım galiba ya. Ne oluyor? <laughs> Oğlum ne, niye, ne izliyorum ben? Aa ben. Aga. Eski hallerimiz mi? <laughs> Ya şu tipe bak Allah'ını seversen ya. Ekip. Eski. Ha. Yine Berat Orkun bak. Kutsal Panda, Y B C Ice. Hepsini tanıyorum lan. Aa bu Berat Orkun ye. Aga. Bu Berat Orkun TikTok'uymuş zaten. Berat Orkun ne yapıyorsun? Ya gerçekten işsiz bir çocuk ya. <laughs> Ne oluyor oğlum?
Zoruma gidiyor be dayı. Manken gibi kızların evvel gibi erkeklerle dolaşması.
Seninle evlenmeyeceğim. Seninle de evlenmeyeceğim.
<laughs> Sen ne?
Ender Argun.
Eşim Y B C mi? <laughs> Oğlum çok saçma lan. Ne oluyor lan? Tamam iki bin on yedi Rico. iki bin on dokuz Rico. Ne iki bin on yediler daha iyiydi. Oo, oha oha baga bak. Biz yapsak deney videolarında bunu yapamayız ha. Bak baga bak baga. Ölme lan bari.
Şöyle yaptı. <laughs> Elime düştü.
<laughs> Elime düştün ya.
Seni bana.
Bütün kızlar toplandık. Toplandık. Niye toplandık?
En azından hapse girdik be, gelin şurada Selena'yı çağıralım kızlar.
Selena gelsin, ışınlansın be.
Aa Selena benmiş. Abi.
Gelin size Adana'nın koronada geldiği son noktayı anlatayım.
Ha Selena oymuş ya.
Şu an böyle giyindiğime bakmayın. Geçen hafta Adana'da yaz sıcağı vardı. Ben de spor salonuna yürüyerek gittim. Yolda bildiğin manyak gibi terledim. Vücudum hararet yaptı lan. Salonun girişinde hoca elinde ateş ölçer beni bekliyor.
Ya yine ne anlatıyorsun sen brom ya?
Doğrulttu kafama, ateşimi ölçtü. otuz sekiz derece. Çağrı dedi, sen korona mısın lan? Hocam dedim değilim. Oğlum bak doğru söyle, emin misin, kızmayacağım. Hocam dedim vallahi değilim. Tamam o zaman şimdi geç klimanın altında beş dakika otur. Ateşin düşerse seni salona öyle alacağım dedi. Adam beni soğutmaya bıraktı lan. Oğlum motor muyum ben? Ben neden şu an buzdolabına girmeden önce soğuması gereken ve bu yüzden tezgahta bekletilen çorba gibi oldum? Böyle bir çare mi olur ya? Puh!
Vallahi çok sıkıldım, dinleyemedim ya, kusura bakma. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz mutlaka like atmayı unutmayın. Bu tarafta bir önceki TikTok videosu var, gidip izleyebilirsiniz. Burada da TikTok videolarının bütün oynatma listesi var. yirmi bir video oldu galiba, gidip izleyin şurada. Hadi hoşçakalın. Öpüyorum sizleri. Bye bye.